yirmi beş Kasım Kadına Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla Cumhurbaşkanımız Erdoğan bir konuşma yaptı. İnancımıza göre insanlığın ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem ile Hazreti Havva'dan doğup çoğalarak bugünkü yedi buçuk milyarlık nüfusuna ulaştığını ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, dikkat ederseniz ilk erkek olan Adem'i hangi saygı ifadesiyle anıyorsak ilk kadın olan Havva'yı da aynı ifadeyle zikrediyoruz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizi bir erkekle bir dişiden yarattığını, kendi katında değerli olanın da Allah'a karşı gelmekten en çok sakınan olduğunu ifade ediyor. Bakınız burada erkek kadından veya kadın erkekten üstündür diye bir hüküm yok. Tam tersine yaratılışta eşitlik var. Üstünlük ise sadece Allah'tan sakınmada, yani takvada söz konusu olabiliyor.
Tayyip Hocam bu konuşması tarihi konuşma oldu tabii. Çok önemli yani. Darwinizme öyle bir tokat vurdu ki e, o yumruk ta Londra'ya kadar adamları hoplattı yani. Çok güzel. Çünkü onun imkanı bu kadar yeter. Yani biz niye Homo sapienslerin hakkında daha geniş bilgi vermiyorsun? Yani ona girecek durumu yok. Bir cumhurbaşkanı ancak bu kadar konuşabilir. Ama bizim tabii destekçi olmamız lazım. Güzel olmuş. Allah razı olsun. Darwinizmi kabul etmediğini efendim balyoz gibi bir ifadeyle çok güzel açıklamış. Nefis Kur'an'ın ifadesini açıklamış. Allah razı olsun. İyi oldu.